Ay efendim terziye gittim. Ondan sonra iki tane kutu e, götürdüm. E, bilmiyorum. E, şişko olmuşum. Ses var mı? Ses var mı? Ay, zaten çok sıcak. Dakikada bir ses var mı? Ses var mı? Gönül ses var mı canım? Ha varmış. E kız yeni geldim. Kız dedim belki yağmur yağacak. Ha. Bir bozuk hava. Ya ama. E, mobil verimi bari şey yapayım kız. Oo. Mobil verim. Mobil verim. Neredesin mobil verim? Şimdi sana bir şey, bak şimdi e, bir şey söyleyeceğim sana.
Neredesin?
Şu an yeni geldim eve ve şu an yayındayım. Bir şey söyleyeceğim sana. Şimdi ben senin çocuğunu görerekten görerekten şahitlik yapıyorsam ben seni gerekli yerlerden neden bakmadım, bu bir.
Anlamadım.
Ben senin çocuğunu gözümle iyi baktığını görüyorum ya yedi yirmi dört. Gerek, bak şu an canlı yayındayım.
Evet.
Daha yeni geldim ben buraya. Evet.
Tamam bağırma canım benim bağırma.
Ha. Orada neden bakmadın? İşin mi vardı?
İşim vardı, çalışıyorum tabii.
Buyurun gelin efendim. Buyurun gelin. Şok açıklamalar. O gün de geçiyor. O gün de geçiyor. Kocan da geçiyor orada. Evet evet, evraklar bende. Gel. Evet. Bak şimdi senin hakkında uzaklaştırma kararı aldırtmama rağmen bu sefer kalkıyorsun o gün için. E ben de ifademi verdim. Ne şekilde verdim? O güne göndereceğim. Bana kışkırtır gibi ifade ver, e, veriyorsun. Hayır. Sen o güne de yanlışlık yaptın. Sen dolandırıcı.
Selam.
Dava bir değil, iki değil, doksan dokuz değil, üç yüz doksan dokuz değil.
Seni göre...
Sen haddini aşıyorsun. Sen de o günü dolandırmaya kalkıyorsun. Sahte tanık olaraktan da Ayşe Altuntaş. Ee, şey, aman Şengül'ün adı neydi kız?
Doğru doğru.
Ha, Şükriye Doğan. Yani ben bak kardeşim, ben şimdi oradayken, gerekli yerlerdeyken, tamam mı? Ben Fulya'yı aradım. Fulya'nın zaten Zeynep'in de Filiz Ölçevik'in de ifadeleri orada var. O günün de var. Ben nerede o günü savunmuşum? Şey, pardon. Nerede seni o güne karşı e, savunmuş, şey yapmışım? Ne derler kız? Aman çok sıcak.
Savundun ha, savunmuşum. Savunmadın yo, savundun mu?
Ben o gün haksızlığa geldiği için şahitiyim.
Sen de diyorsun ki ne? O günü şey yapıyor. Hayır.
Ben
Orada Filiz Özçevik, Şükriye Doğan. Daha yeni geldim kız. Kanser içinde kaldım. E kurban oldum Allah. Ne diyeyim artık? Yani elimi açıyorum bir sela, sela da verilmeyecek ya sizin önünüzde ya. Geberin gidin ya. Sosyal Aile Hizmetleri Bakanlığı'nı gönderdiğine dair, Fulya'nın kocasına uzaklaştırma verdiğine dair hepsi orada önüme çıktı.
herkese aynı tezgah zaten.
Seni arayan oldu mu?
Ne yapsın o?
Olacak. Mesai bitti. Seni ve Zeynep'i.
Herkese aynı tezgah.
Aa.
Herkese aynı gözdağı.
Ulan sana uzaklaştırmayı ben verdirttirdim. Hala, bak hala orada yapma. Sana dedim ki bak mıncımın üstüne otur. Yeter.
<laughs> E ben de şimdi şeye gittiğimde e, aile şubeye, aile içi şubeye gittiğimde e, o kişiyle alakalı mesela şikayetçi olmayacak mıyım zannediyor. Ben de ona aynı şekilde uzaklaştırma verdireceğim. Hem ben hem eşim. Yani uzaklaştırmada ne var? Ben onu anlamadım. Ne var uzaklaştırmada? Ben onun bulunduğu bölgeye mi gelecekmiş? <laughs> O nerede oturuyor, ben nerede oturuyorum? Ne, ne demek istiyor bu yani? Ben anlamadım. Dur bakalım çözeceğiz biz. Çözeceğiz biz bakalım.
Kız bana bak.
Yani çözeceğiz dediğim gerekeni yapacağım tabii.
Bu kanalıma atılacak. Ona göre konuş.
Ki zaten yapıyorum da belli. Şikayetçi olduğum bir insan bu kadar çirkinliğe rağmen bir de bana uzaklaştırma mı çıkarıyor?
Al.
Herkese aynı tezgah. O zaman arkadaşım sen burada bulunmayacaksın yani. Ben insanlar seni bu şekilde rahatsızlığını çekmek zorunda mı?
Şimdi her şey, bir dakika sen bir dur. Bir dur. Şimdi her, her şey bitti. O güne mi geldi sıra? O gün zaten sizinle, senle e, aranızda davalar sürüyor. Yani bir, burada ne demişim?
Pışar diye adlandırdığım Pışar. Ha, beni sürekli şikayet ediyor. Bununla ilgili sürekli hastanelere gidiyorum. Maddi manevi beni yıprattı. O gün Karaca bana bir şey yaptırmadı. O güne iftira, tehdit edip para isteyen Pışarımdır. Ben ona hakaret etmedim. Bilgilerini paylaşmadım. Pışarım söylüyor. Yani Pışarımın söylediğine karşılık ben veriyorum bu şeyi, ifadeyi. O gün değil. Pışar var ya Pışarım. Ha, sus. Ondan sonra e, Pışarım beni sürekli şikayet ediyor. Bununla ilgili sürekli hastanelere gidiyorum. Maddi manevi beni yıprattı. O gün bana bir şey yaptırmadı. O güne iftira, tehdit edip para isteyen Pışarımdır. Ki ben senin adını verebilirim burada. Senin e, şeyin uzaklaştırman var. Tamam mı? Ama prim amaçlı değil. Korkumdan dolayı değil. Pışarım. Ee, o güne iftira e, tehdit edip para isteyen Pışarımdır. Ben ona hakaret etmedim. Bilgilerini paylaşmadım. Ayrıca ben uzaklaştırma aldırttırdım Pışarıma. Pışarım denilen Pışarıma. Şahıs da diyemeyeceğim. Benim Pışarım daha önemli. Heh. Benden uzak dursun diye. Söyleyeceklerim bundan ibarettir. Gerekli psikolojimi aşırı derecede bozduğundan dolayı aynı şekilde bana yaptıklarını başkalarına yaptığından dolayı bu işi ticari amaca döküp insanları sömürmektedir. Bundan dolayı hak, yasal hakkım neyse onu e, adil şey, me, me, adil e, meclilerce e, gerek adli yardım talebinde bulunup e, Sosyal Hizmetler Aile Bakanlığı'nca e, tarafıma e, avukatlar ve bu şahsın ağır ceza ile cezalandırılmasını e, talep ediyorum. Sürekli aynı konularda, aynı tutanaklarda, şikayetlerde e, bacısı olan, yanında ikamet etmeyen, muhtarlıktan alınan belgeler doğrultusunda yanında ikamet etmeyen e, adres açıklamayacağım, e, onu kullanıyor demişim.
Bu bir. Diğerleri Filiz Özçevik, ben, Fulya, e, e, Ayşe Altuntaş, e, şey ne derler? E, Şükriye Doğan. Bu kadar.
Evet. <clears throat>
Nedir oğlum senin derdin ya? Ya bir otur ya. Bak Niler bana on bir ay ceza aldırttırdı. Ben Niler'e kalkıp bir şey mi dedim? Hayır. Sitem mi ettim? Ama sen boş yere insanlara ya çocuğunu elinden aldırtmaya çalışıyorsun. Boş yere davalar açıyorsun. Devleti oyalıyorsun. Yani yazıklar olsun sana iblis ya. Vallahi billahi ya. Kışengül, Ayşe Altuntaş, Yelloş. İblis ağzından çıkıyor da neden bu geldiği zaman kralın oluyor? Diyor. Az sonra birlikteyiz efendim.